Alo Ciredo.
Alo, sesim geliyor mu?
Merhaba abi, geliyor sesin.
Merhaba, iyi yayınlar.
Merhaba. Ne düşünüyorsun bu video hakkında?
Anlamadım hocam. Bir dakika. Sesinizi arttırayım ben de. Telefondan giriyorum da.
M S N, M S N'de miyiz? Titreşim yolladı galiba biri.
Yok. Hı, hayır, va- e, bildirim sesi.
Hmm.
Ay heyecanlandım. Ne haber Ferit?
Merhaba abi, yaş kaç? İsim ne? İyidir senden.
Teşekkür ederim. Yaşım yirmi bir. İsmim Ozan. Ee, şimdi Onur, Onur kardeşimiz de deyince aynı e, yakın olay benim de.
Evet Ozan. Dinliyorum abi. Aynı. Evet abi, dinliyorum.
Şimdi
Aleykümselam Flavis.
Abi arkayı bir kısarsan biraz.
ya
Evet, kendi sesimi tekrar duyuyorum abi.
arkada herhangi bir şey ses gelecek bir şey yok. Şu an telefonda sadece Discord açık.
Tamam, devam et. Sen anlat abi.
Ya şimdi e, on dört Şubat geçtik. Tabii boş geçtik. Her zamanki gibi. E, aynı şekilde ben de kıza açılıyorum. Ama kız bir türlü hani arkadaşlığın bir tık ilerisine gitmiyor. Hani nasıl açılıyorum?
on dört Şubat'ta mı açıldın?
Kıza hoş. Hayır, on dört Şubat'ta açılmadım ama on dört Şubat'a yakın bir tarihte açıldım.
Şimdi önce baştan başlayalım Ozan. Sen bir kız gördün. Nerede gördün kardeşim?
Şimdi ben Osmaniye'de okuyorum.
Nereden? Nerede?
Os Osmaniye.
Osmaniye'de okuyorsun. Üniversite mi?
Evet. Evet. Kız arkadaşım kız.
Hangi üniversite?
O- Tek bir tane üniversite var zaten. Korkut Ata Üniversitesi.
Tamam, özür dilerim abi. Peki ee, bu kızla, ama ben kendi sesimi duyuyorum ya. Evet, ben de Osmaniye anladım.
Ya bir dakika,
Peki abi.
bir dakika. Bir dakika ben şey kulaklık takayım da belki gelmez.
Aynen, süper olur bence de.
Özür dileyerek bekletiyorum.
Ses mi kaydediyor? Sesimi mi kaydediyorsun sen? Sıkıntı yok, ben kayıt ediyorum zaten bu yayınları.
Ya on beş aylık sabunum. Ne işim var sesini kaydedeyim. Zaten ortalama her gün duyuyorum.
Sen bıkmışsın galiba abi benden.
Evet bıktım senden. <laughs> Ay. Heh, şimdi iyi geliyor mu?
Daha iyi. Daha iyi. <clears throat> Şimdi abi sen Osmaniye'de bir üniversitede okuyorsun.
İyi, sıkıntı yok. Şimdi evet.
Ee, ve <clears throat> bir kızla tanıştın.
Evet.
Tanıştın mı? Yoksa daha önceden biliyor muydun? Yoksa direkt görür görmez <gasps> aşık oldum kafasında mısın?
Yok. Önceki tecrübelerden dolayı e, öyle bir şey yok. Normal. Aşık olmayacağım bu kıza. Bu kıza kapılmayacağım kafasında başladım.
O öyle başlarsa aşık olursun ama. Evet.
E, ama işte önceki seferlerde farklı başladığım için bu sefer bir değişiklik olsun dedim.
Ama be- şimdi başladım derken nasıl baş?
Ya mesela
Yani önce arkadaş olarak mı devam ettiniz? İlk tanışmanız nasıl oldu mesela?
aynen aynen. Ya normal Ya ilk tanışmamız zaten okulda. İnek bir öğrenci olduğum için direkt dersler üzerinden gitti.
Evet.
Dersler üzerinden gidince e, kıza bu sefer ben hani aşık olmaya başladım, hoşlanmaya başladım ama dedim ki bu sefer normal bir şekilde yaklaşayım kıza.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an niye şey gibi oldu? Harbiden Müge Anlı programındaymışım gibi.
Ne?
Böyle Adana'dan Ozan bağlanıyor.
<laughs> Bilmiyorum.
Sesinizi alamıyorum. Bir saniye. Ozan Bey. Evet Ozan. Devam et abi.
Ya işte normal bir şekilde başladı. Ya şu an chat'i okuyorum da.
<laughs> Sal abi chat.
Şey
Evet.
ya hani çıkar ilişkisi yok. Şimdi kızın ilk başta çıkar ilişkisi var diye ben düşündüm zaten. Ama öyle bir şey olmadığını sınavlar bittikten sonra anladım.
Ha, çıkar ilişkisi dediğin şey mi? Çıkar ilişkisi dediğin şey.
Sınava yakın
Aynen. Sen o bana ders çalıştırsın. Ben ona kızlığımı kullanayım. Hop tavlarım bunu falan kafasında değil mi? Sonra siktir çekerim.
ya yok yani zaten ça- çalıştırıyordum, sayemde ders geçiyordu. Ama sınavlardan sonra da görüşmeye devam edince onun olduğunu düşünmemeye başladım. Yani çıkar ilişkisi yok diye düşünmeye başladım.
Okey.
Ama işte ondan sonra on dört Şubat'a yakın e, biz on beş tatildeyken açılmaya başladım. Açılmaya başladım derken hani ilgilendiği şeyleri yani hayatını sorgulamaya başladım.
Evet, daha samimi bir konuşma içerisine girdin yani.
Evet.
Onun hakkında info almaya başladın.
Evet. Sonra aynen.
Evet.
Sonra e, nasıl söylesem ki önceden önceki yani benden önce bir ilişkisi vardı. Hani şu an ilişkimiz yok ama en son ilişkisini söyleyeyim. En son ilişkisi yani saçma sapan şeylerden dolayı bitmişti ve bittiği zaman ilk kız benim yanıma gelmişti.
Evet.
Ben de bunlardan yola çıkarak aslında biraz yüzüne vurmaya <laughs> çalıştım. Bence en büyük hataydı.
Neyi yüzüne vurmaya çalıştın?
Ya en son ilişkisinde saçma saçma şeyler yaşadı.
Tamam, sen şunu yaptın.
Bu yaşadı.
En son ilişkisindeki hatalarını veya ona yapılan hataları bunun e, kızın yüzüne vurdun.
Evet, yüzüne vurmaya çalıştı. Evet.
Bak işte ilişkilerinde böyle böyle hata yapıyorsun. Bak o sana şöyle yapıyor. Sen hala seviyorsun bilmem ne gibi şeyleri kıza e, söyledin. Ve böyle etkilemeye çalıştın. Doğru muyum?
Aynen, aynen öyle.
Tamam. Evet, kız ne yaptı tepki olarak?
Kız ya kız bilmiyorum ki kız falan teki kız tepki vermiyor ki bu tür şeylere. Bu tür şey yüzüne vurdum mu tamam diyor. <laughs>
Kız salağın teki mi?
Ya evet yüzüne vurdum mu hani insan yüzüne vurdu mu bir utanma şey olur. Yok bunda utanma diye bir şey yok. İyi, iyi bok yemiş gibi devam ediyor yani.
Peki kanka ben burada sıkıntıyı anlamadım yani. Şimdi bak sen kızdan memnun değilsin.
Ya sıkıntı şu. Hani hayır, kızdan memnunum tabii ki. Ama hani diyoruz ya, ilgi gösteriyoruz. Hayatına dair bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Üstüne gittikçe hani on dört Şubat'a yakın bir tarihte dediğim gibi e, on on biri falan Şubat'ın açıldım.
Moruk.
Ama kız yok. Yok çekiyor. Öyle bir ilginçlik var.
Ozan. Abi sen diyorsun ki şimdi.
Abi biz birbirimizi anlayamadık.
Oğlum sen bir, sen anlamışsın işte kız salak diyorsun.
Ya işte salak da yani her malın bir alıcısı varmış gibi ya.
Demek ki anlaşamıyorsunuz. Anladın mı? Ama neyin ne her şeyin neyi ya neyi vardır? Alıcısı mı vardır?
Yani e, salak olsa ya da öyle olsa böyle olsa fark etmiyor. <laughs> Her malın bir alıcısı var. Ben bu, bu kıza ne bileyim ayrılamıyorum işte. Öyle bir saçmalık da bende var.
Mal mı?
Ya
Şimdi şöyle ya onu mecazi kullandı da. Şimdi şöyle
Yok hayır.
evet evet.
e, şöyle abi yani sen kızdan bir tepki bekliyorsun ve o beklediğin te- sen mesela anlatıyorsun böyle böyle yapıyorsun, kızdan tepki bekliyorsun, kız tamam diyor.
Hı hı.
Sen diyorsun ki amına koyayım insan bir tepki verir, salak mıdır ne? Bu şimdi anlaşamamaktır, anladın mı? Halbuki o istediğin tepkiyi alsaydın veya istediğine yakın bir tepki alsaydın tam opposite yani tam e, karşıt bir tek tepki aldın, negatif bir tepki aldın.
Evet.
Ve buna rağmen hala kızdan e, istiyorsun o kızla olmak.
Yani evet. Ama işte kızla birlikte olmayınca bu sefer sınav altı hafta sonra sınavlar başlayacak. Ve bu sınav döneminde de yine yanaşacak. Mecbur yanaşmak zorunda. İşte abi bu da insanın zoruna gider. İstediğini elde edemedin. Sonra sınav dönemi geliyor. Yine sürekli berabersin. Ne bileyim saçma bir şey işte. Paylaşmak istedim. Evet.
Kanka valla ya yorumum yok amına koyayım ya. <laughs> Bu nasıl bir şey de anlamadım abi.
<laughs> Ya ya.
Hiçbir şey diyemiyorum yani ya.
Evet saçma bir şey. Ben de ne anlattığımı bilmiyorum. Siktir et abi ya. Boş ver. Devam.
Yani ben kızın da görüşlerini almak isterim. Kızı da tanımak isterim yani böyle bir durumda. Hani tam yorum yapabilmek için.
A- Alalım hemen onu da.
O da olamayacağı için. Yok onu almayalım. Alamayız zaten. Burada mı? İzliyor mu?
Yok ya izlemiyor. İzlemiyor da ya gel desem gelir.
Gel.
<laughs> Aynen. E, çete yazmış kız direkt tamam der.
Oğlum ben bu işi sevdim ha. Tamam şu an content geldi. Arkadaşlar bunu content'e çeviriyoruz. Fe-
Biz bunları genellikle Şükrü'de izliyorduk.
Ferit ile sıkıntılı aşklar. Baya erkekle kızı getiriyoruz. Aralarındaki problemi çözüyoruz. Ya ilişki var oluyor ya da olmuyor abi.
Abi işte böyle bir anıydı.
Bence süper. Güzeldi abi. Eline sağlık, ağzına sağlık. Ama böyle bir böyle bir önce e, kendini bir sorgula bence.
Senin de diline sağlık abi.
Hani sen daha kendinin ne istediğini tam sanki bilmiyor gibisin. Biraz da olayı biraz e, yanlı anlattın gibisin. Böyle taraflı anlattın gibisin. E,
Yani öyle de söylenmez de şey olarak da söylenebilir aslında. Yani ülkemizde zaten e, kızların kendini beğenme sırası olarak ülkeleri sıraladığımızda ikinci sıradayız zaten. Bu biraz erkeklerin ezilmesinden de kaynaklanan bir şey olarak düşünüyorum.
öyle bir öyle bir istatistik var mı bu arada?
Yani özgüven düşüklüğü
Doğru mu bu?
var. Bir Hindistan, iki Türkiye, anasına bakmadım.
Kim abi sıralamış bunu?
Bunu kim sıralamış ben de bilmiyorum. İnternette vardı işte.
O ne diyor haberleri? <laughs> O ne diyor testi çözdürdük yüz kişiye ve bu sonuçlar çıktı arkadaşlar. Abi teşekkür ettim.
Neyse abi. Teşekkür ediyorum ben.
Dediğim gibi önce bir e, kendi şeylerini, yani kendi doğrularını bir gözden geçir. E, kendinden empati yap kıza mesela. Sonra ben ne istiyorum? Nasıl bir kız istiyorum? Hani e, biraz şey yap abi. Mesela öyle ilk gördüğüne de böyle bu kadar kafana takma da de- diyebilirim. Yani bu kadar da dertlenme yani bu olaya. Ee, go next de diyebilirsin.
Yani Allah büyük diyelim.
O da olur. Görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Neyse abicim teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Eyvallah. Teşekkürler. Bay bay. İlginçti ya. Onur D C'de mi? Şu Onur'u çek hele bir ya Samet. Nick'in ne Onur?
Nerede ki abi? Bir yere girme.
Sayka mı acaba?
Yok, o değil.
Rod Trepuvu, mister Fatih Berber. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Ee, Aleyna Sert hoş geldin aramıza. Çok teşekkür ederim Aleyna. Sherlock Holmes üç aydır. O Ferit Bey üçüncü ayımız kutlu olsun. Yayınlar. Çok